Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarlar Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran. Bugün Erzincan ili Kemaliye ilçesi Başpınar Köyü Muhtarı Recep Sipahi'yi ziyaret ettik. Muhtarımız burada çalışıyordu. İş makinesi de orada çalışıyor şu anda. Gösterelim Nermin Hanım. İşte muhtarlarımız her zaman halk için ne yapıyor? Mücadele ediyor. Değil mi efendim?
Etmeye gayret gösteriyor diyelim.
Etmeye gayret gösteriyor. Evet. Burası nahiye miydi efendim?
Nahiyeydi.
Nahiye önce. Ne zaman kapandı?
350 hanelik nahiyeydi efendim. Evet.
350 hanelik nahiyeydi. Göç nasıl göç verdik efendim? Neden dolayı göç verdik?
Vallahi insanların rahatlığa alışmasından dolayı göç verdik. Terör biraz etkiledi bizi.
Terör demek evet.
Tabii etkiledi. Asıl büyük göç aslında terörde verildi.
Terörden dolayı mı? Evet.
İnsanlar göçüyle çekildi.
Çekildi gitti. Evet. Nahiyeyi boşalttı.
Ondan sonra da rahatlığa alışan kişiler daha geriye dönüş yapmak istemedi. En kötüsünün evinde 3 baş büyük baş hayvan vardı.
Evet.
Bizim kendi evimizde 27 baş küçük, 3 baş büyük baş hayvan vardı.
Evet.
Şu anda hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Tavuk birkaç tane görebilirsiniz köyü dolaşırsanız öyle.
Sen de bıraktın gittin mi? Bir de İstanbul'a, İzmir'e falan gittin mi?
Yok, ben bırakıp gitmedim ben.
Hiç gitmedim bu köyde.
Yok.
Başpınar.
Bırakmayandan bir tanesi budur.
Terk etmeyenlerden biri benim.
Evet. Muhtarımın babası isim neydi efendim?
İbrahim Sipahi.
İbrahim Sipahi. Yaş kaç İbrahim amca?
76.
76 yaşında. İyi daha maşallah iyisin. Saçları beyazlattın ama iyi.
Çok şükür.
İşte buranın havası güzel arkadaşlar, değil mi?
Çok şükür. Güzel, fena değil.
Siz de muhtarlık yaptınız mı efendim?
Havası da güzel, suyu da güzel.
Hayır, yapmadım.
Yapmadın. Oğlana kısmet oldu.
Oğlum yaptı.
Ne?
Ben 25 senedir azalık yapıyorum.
25 yıl.
Evet.
Evet sayın izleyiciler.
Yani her muhtara birer azalık yaptım.
Azalarımız, evet, azalarımız Allah rızası için halka ve muhtarlara yardımcı oluyor sayın izleyiciler. Çünkü muhtar azalara devletimiz hiçbir ödenek vermiyor. Biz azaların da en az aza sayısının ikiye düşürülmesini istiyoruz. O arkadaşların da tarım bağkuru yatırılmasını istiyoruz kırsal alanda.
Şu anda muhtarlara Bağkur yatırılmıyor ki azalara yatırılıyor.
Doğru mu efendim? İşte evet, iyi bir konuya değindi muhtar arkadaşımız. Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarlar Sesi Gazetesi, muhtarların sosyal güvenlik bağkur primlerinin mutlaka devlet tarafından yatırılmasını ne yapıyoruz? İstiyoruz. Bugüne kadar hep aynı yönde röportajlar yaptık. Bunda da başarılı olduk. Çünkü neden? Muhtarlarımızın sosyal güvenlik primleri devlet yatırmıyor. Birçok arkadaşımız da bunu yatıramıyor. Yatırabiliyor mu efendim?
Ben çalıştığım için, ben minibüsçüyüm aynı zamanda, yatırabiliyorum iyi kötü.
Minibüs kepçe de senin mi?
Yok, babamın kepçesi. He.
Babanın kepçesi. Evet. Bu amca iyi kafayı çalıştırmış. Değil mi? Bu ara bunda var. Kepçecilik iyi.
Yok, bir şey yok. Yani biz dışarıya çalışmıyoruz.
Yapma ya.
Kendi işimiz olduğu için yapıyoruz.
Her zaman kendi işiniz için mi aldınız bunu?
Aynen öyle.
Bayağı arazi geniş mi efendim? Bağ bahçe.
Yok, bağ için, bahçe için değil. Ya işte gördüğünüz gibi şu tip işleri dışarıdan getirmesi sorun oluyor.
Evet.
Hurda bir makineydi.
Hayata geçirdiniz.
Aldık, hayata geçti.
Kaç aldı amca bunu?
Yani 15 liraya aldı 5-6 tane kadar.
15 liraya aldı. Evet ama faaliyete geçirmiş.
He işte kendi işini görecek kadar.
Evet, işinizi kendi işini görüyor sayın izleyiciler. Evet abi. Nahiyede yaşayan vatandaşlarımız ne yapılmasını istiyor? Nahiyemizin neyi eksik hizmet olarak?
Vallahi hiçbir şey eksik değil şu anda.
Güzel bir parkınız var gördüm. Örnek bir parkı var.
Hiçbir şey eksik değil. Şu anda devletimiz isteyince isteyince yapılmıştır.
Altyapısı yapılmış mı efendim?
İsteyince veriyor. Yarısı halktan, yarısı devletten yapmak istedikten sonra her şey yapılıyor.
Evet. Hizmet var yani.
Ya yapılıyor. Var, hizmet var. Yok diye bir şey.
Evet.
Hizmet var.
Siz ne istiyorsunuz?
Vallahi Allah devletimize zeval vermesin diyelim. Ne diyelim ki?
Evet, biz de devletimize, milletimize zeval vermesin. İşte Türkiye'miz artık şu terör belasından, illetinden kurtulsun. Bu topraklar hepimize yeter. Ne paylaşamıyor sayın izleyiciler? Uzun zamandır bu şiirimi okumuyordum. Burada okumak istiyorum kardeşlik ve barış üzerine. Adem ile Havva'dan olduk hepimiz. Bir avuç topraktık, savrulduk, sel olduk biz. Yaradana köle olduk, kul olduk biz. Temel varlığımız topraktır bizim.
Amin.
Bu dünyaya gelen her canlı hasgül gibi, zamanı dolan uçar gider kül gibi. Yoktur dünyada tatlı dil gibi, temel yasamız ahlaktır bizim. Mezar denen ebedi mekan, gösterelim Nermin Hanım. Mezar denen ebedi mekan, o mekanda sonsuza dek bakan her yanımız ortaktır bizim. Ey Türkiye'de yaşayan tüm vatandaşlarımıza sesleniyorum. Ya bir şey götürmüyoruz arkadaşlar. Çünkü ülkemizdeki topraklar, sular, güneş, ay her şey birbirimize yeter.
Ağzınıza sağlık. Güzel okudunuz.
Yani şu Türkiye'de ne var kenetleşsek, hepimiz bir yumruk olsak, Türkiye Cumhuriyeti'ni Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu Cumhuriyeti daha yükseklere taşımak için mücadele etsek ne olur yani? Diyorum efendim.
Herkese yeter.
Yarınlarımıza, gençlerimize daha güzel bir yaşam alanı, yer bıraksak. İşte nahiye boşalmış, yani 350 hanelik nahiyeden 35 kişi kalmamış burada. Doğru mu efendim?
Kışınki nüfusumuz o.
Kışınki nüfus 35 kişi.
Yazın artıyor.
Oysa çok güzel bir...
350'ye 400'e kadar çıkıyor.
Evet.
Fakat bir kıymeti yok yazın kısa bir dönem için çıkmasından.
Evet. İşte ben buradan bütün Türkiye'ye çağrı yapıyorum. Birlik olalım, beraber olalım. Hiç kimsenin şeyine gelmeyelim. Öncelikle okuyalım. Eğitim her şeyden önemli diyoruz. Doğru mu efendim?
Doğru.
Eğitim şart diyoruz. Bu kırsal alanda yaşayan vatandaşlarımız da mutlaka çocuklarını okula göndermeli, eğitim yaptırmalı diyoruz.
Bizim bölgede okula gitmeyen çocuk yok.
Yok değil mi? Çok güzel, evet. Eğitim yüksek.
Bizde okuma yazma oranı %40
Yüksek.
Babam, benim halam vardı.
derdim eski babamın zamanında.
Değil mi? Evet.
Eski de bilirdi babam.
Vefat etti mesela. 90 yaşında vefat etti. O bizlerden çok çok üstündü onun okul yazarlığı.
Evet.
İlkokul mezunuydu ama.
Siz de mezunsunuz muhtarım.
Ben de ilkokul mezunuyum.
İlkokul mezunusunuz.
Ortaokuldan terk.
Ortaokuldan terk ettin. Kaçıncı sınıftan?
Köy hastalığına terk ettim. Ben de gittim.
Köyü seviyorsun değil mi? Evet.
Dedik ya tek kalan budur burada.
Babam okula götürdü, kaçtım geldim.
Köy sevdalısı bir muhtarımız sayın izleyiciler. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiği için teşekkür ediyorum. Bura nahiyede olduğu için, köy sevdalısı bir muhtarımız olduğu için kendisinin de birinci sayfada haberini koymaya, yer vermeye söz veriyoruz.
Teşekkür ederiz.
İş yapmak mevzu bahis.